It is babam.
Çantayı bırakma diyorum değil mi oraya bırak. Onun içinde
Çanta tamam alıyorum şimdi. İşte hemen neydi buranın, bu vadinin adı? Hani keçiler dolaşıyor, buyurun.
Homeros Vadisi.
Homeros Vadisi. İşte şurada bir keçi var. Yakınlaştırma. %100 yapalım şunu. Ha bak dolaşıyor. Şurayı alabiliyor muyuz? Bakın işte şurada kişileştirme daha tırmanıyor şu an. O anları size gösteriyoruz. Uzaklaştırması. Yok lan. İşte uzaklaştırması daha çıkıyor. İşte uzağda ne yapacak? Yavruları vardı muhtemelen. Şu ağacı valla onlar kopardılar. İşte dalını yiyeyim diye, bir dakika pardon. Heh. İşte bakın dal kopmuş, onlar kopardılar valla. Ama yemek için şimdi. Haklarını almayalım. İşte babam be su doldurması.
Suyla beraber çek bak suyla.
Suyla beraber çekiyorum zaten.
Aksini gösteriyor mu?
Gösteriyor ya.
Evet. Güzel göstersin bak.
Güneş al. Güneş de alıyor yalnız.
Taraf oradan al.
Bak parlıyor baba, parlıyor şu an.
Sen şuradan çek. Şuradan çek. Buradan.
Dur dur.
Buraya gel buradan.
Dur. Bir dakika, şu kayalıklardan çıkayım, daha güzel olur. Tamam. Şuradan da fotoğraf alalım. Her neyse. İşte burası. Şimdi onların gibi. Takıntı. İşte dağın sınırlarından biri. Şu güzel dağı inceleyelim. İyice bir yakından inceleyelim bence. İşte gördüğünüz gibi daha güzel. Havada tek bir bulut yok dermişim.